Herkese merhaba arkadaşlar. Alanyaspor Galatasaray maç sonu değerlendirmesiyle sizlerle birlikteyim. İlk olarak şöyle başlayayım sözlerime. Zor geçmesi beklenen ama kolay bir maç oldu Galatasaray adına. Her ne kadar ilk yarısı çok zorlu geçse de ikinci yarıda Okan Hoca'nın yapmış olduğu değişikliklerle maçı farklı kazandı. 4-0 gibi bir farkla kazandı Galatasaray. Notlarıma baktığım zaman ilk yarıda Galatasaray'ın savunmanın arkasına çok fazla adam kaçırdığını görüyorum. Yani ilk 25-30 dakika Oğuz Aydın ve Yusuf Özdemir'i sürekli beklerin arkasına kaçırma çabası vardı Alanyaspor'un. Bunda birazcık yetenekli olsalardı, becerikli olsalardı skor bulabilirlerdi. Ama son paslarda, son vuruşlarda beceriksiz olduğu için gol şansı bulamadılar açıkçası. İlk yarının dikkat çeken performansı Victor Nelsson'du. Yani tek başına savaştı. Onun dışında Galatasaray'da iyi olan bir oyuncu yoktu İlk yarı özelinde söylemem gerekirse. Başka bir dikkat çeken nokta ise ilk 10 dakikada Kerem ve Barış ters kanatlarda başladılar yani. Barış solda, Kerem sağda başladı. Bunda pek bir verim alamayınca Okan Hoca hemen ilk 10 dakikanın sonunda tekrardan orijinal yerlerine döndürdü. Bunun dışında Galatasaray'ın ilk yarısı, yani maçın ilk yarısını çöpe atan bir Galatasaray ikinci yarıda Okan Hoca'nın değişiklikleriyle maçı 4-0 kazandı. İlk yarıda Galatasaray'ın bir tane iptal edilen golü, Mertens'in direkten dönen topu var. Yani iptal edilen gole gelecek olursak Fenerbahçe'nin iç sahada Kasımpaşa ile oynadığı maçta arka direkte Dzeko benzer bir gol atıyor. Gol veriliyor. Tamam diyoruz. Bir ikili mücadele, bir kontak o kadar olur diyoruz. Bugüne geliyoruz. Abdülkerim aynı şekilde gol atıyor. Faul. Yani hangi karar doğru? Bence ikisi de faul. Bence ikisi de faul. Ama bir tarafta golü verip diğer tarafta faulü veriyorsan orada bir standartsızlık var ve maçın hakemi de aynı hakem yani. Yani iki maçta da Cihan Aydın görev yapıyordu.
Onun dışında ilk yarı için söyleyecek pek fazla bir şeyim yok. İkinci yarıya başlarken Okan Hoca Serge Aurier'i kenara aldı. Kerem Aktürkoğlu ile birlikte oyuna Kaan Ayhan ve Ziyech girdi. Kaan'ı sağ beke çekerken Barış Alper'i sol kanada attı. Ziyech'i de Kaan'ın hemen önüne koydu. Bu da Galatasaray'a ne getirdi? Öncelikle Ziyech'in oyuna girmesi demek, oyun kurulumunda topu 3. bölgede tutmak demek. Yani alverleri olan bir oyuncu demek. Yoksa Kerem ve Barış ikisi de sprinter oyuncular. Yani ikisi de topu önüne isteyen oyuncular. Ama bir kanatta Ziyech gibi bir oyuncunuzun olması 3. bölgeye yerleşmeniz demektir. Yani rakip yarı sahaya yerleşip orada yetenekli ayaklarınızla gol şansı üretmeniz demektir. İkinci yarıda bu oldu açıkçası. Ziyech faktörü çok büyük bir faktör. Yani Ziyech sağlıklıysa hocam, Ziyech bence ikinci yarıda Barış Alper'le birlikte maçın en iyi oyuncularından birisiydi. Ziyech'iniz varsa bir 60 dakikayı çıkarabilecekse ben her zaman Ziyech'i tercih ederim Zaha'ya nazaran. Galatasaray'ın golünden önce Alanyaspor bir penaltı bekliyor. Ama yani bence penaltıyla uzaktan yakından alakası yok. Hatta Efecan'a bir sarı kart da gösterilebilirdi orada. Yani ki aynı pozisyona benzer dün Karagümrük Fenerbahçe maçında gördük 97. dakikada. Yani aldatmaya yönelik hareketten doğru bir karardı o. Bence burada da doğru karar oynatılması. Sonrasında dönen top Barış Alper sol kanatta topla buluştu. Bir rakibini eksiltti. Karşısında iki kişi var. Sağ ayağının üstüyle uzak köşeye nefis bir gol attı. Şu anda ekranda o golde. Yani müthiş bir goldü Barış Alper. Yani şu ana kadar Galatasaray kariyerinde en iyi maçlarından birini çıkarmış olabilir. Ki ilginç bir istatistikle Süper Lig kariyeri boyunca ilk defa bir maçta 2 gol attı Barış Alper. Onun dışında hemen bir dakika sonrasında bu sefer arka direkte sağ kanattan yapılan bir ortada arka direkte Kerem Demirbay indirdi. Kaleye vurdu daha doğrusu. Dönen topta Barış Alper'in önünde kaldı. Mutlak bir gol pozisyonundan yararlanamadı Barış Alper. Yoksa 2 dakikada 2 gol atacaktı. Orada kaleci ya da savunma oyuncusunun müdahalesi var. Top dışarı çıktı.
Onun dışında Ziyech'in muhteşem bir golü geldi. Dakikalar 61'i gösterirken yani inanılmaz bir goldü. Bu sezon 3 tane golü var Ziyech'in. 3'ü de deplasmanda, 3'ü de ceza sahası dışından. Yani ligde bahsediyorum. Yani inanılmaz bir şey yani. İnanılmaz bir yetenek. Yani o şutu nasıl çıkartıyorsun? Nereden çıkartıyorsun? O kadar ince bacaklar. Yani inanılmaz bir şey. Maç içinde golden sonra birkaç tane daha denemesi oldu. Ama etkili olamadı o denemelerde. Ama işte böyle yetenekli ayaklarınız varsa, skora etki eden ayaklarınız varsa bunları 3. bölgede serbest bırakmanız gerekiyor. Ziyech de bunlardan birisiydi. 64'te Leroy Fer ikinci sarı ve kırmızı kart gördü. Kırmızı karttan sonra oyunun kontrolü tamamen Galatasaray'a geçti. Ve kırmızı karttan yaklaşık 8 dakika sonra Barış Alper'in kopyala yapıştır golü geldi. Yani birebir aynı gol. Köln sol kanattan pası veriyor. Barış Alper rakibini ekart edip bu sefer ayak içiyle bir vuruş yapıyor. Bir önceki golünde ayak üstüyle bir vuruş yapmıştı. Bu sefer ayak içiyle yine aynı köşeye nefis bir gol atıyor. Daha sonrasında ise fişi çeken isim dakika 83'te Mauro Emanuel Icardi oluyor. Kaan Ayhan'ın sağ kanattan getirdiği topla arka direkte çok rahat bir şekilde bitiriyor. Ve Galatasaray maçı 4-0 gibi farklı bir sonuçla kazanıyor. Maçın adamına gelecek olursak 2 gol atan Barış Alper Yılmaz bence maçın adamı olmayı kesinlikle hak etti. Onun dışındaki bir diğer etkili isim tabii ki de Hakim Ziyech'ti. Yani bu iki isimle muhteşem bir maç, muhteşem bir ikinci yarı çıkardı Galatasaray. Söyleyeceklerim bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.